Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Emir. Oyun başlıyordan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta RAM vermeyi göstereceğim. İlk olarak Minecraft'ımızı açalım. Eğer bu Minecraft sizde yoksa yorumlara söyleyin. Ben e, açıklama kısmına Minecraft'ı upload ederek linkini atarım. Hmm. Karşınıza bu çıktı. Çıktıktan sonra Edit Profile diyoruz. Burada karşımıza profil editör geliyor. Oradan C B M Agreements'i tık koyuyoruz ve e, şurada bir yazıyor gördüğünüz gibi. Genelde bir yazar. E, değişebilir. Oraya iki yazın, üç yazın. Ama megabyte isteyenler ise mesela beş yüz megabyte istiyorlar. beş yüz M B yazsınlar. Ama ben bir gigabyte veriyorum. Ona uygun görüyorum. Hiç de kasmıyor bende bir gigabyte verdiğimde. Neyse, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.